İtfaiye merkez Molla Fener yüz yirmi bir.
Molla Fener yüz yirmi bir dinlemede.
Balçık fabrika yangını. Çıkış yapalım.
Anlaşıldı merkez, çıkış yapıyorum.
İtfaiye merkez Molla Fener yüz yirmi bir.
Molla Fener yüz yirmi dinlemede.
Fabrika yangını Balçık Köyü çıkış yapalım.
Hemen çıkış yapıyoruz.
Baya yanıyor ya, baksana. Of. Tabela yanıyor. Trafo her an yağları patlayabilecek, haşlayacak bizi burada. Yandaki fabrikaya sirayet etmesin diye soğutma yapılıyor. İtfaiye araçlarının dahi çok aşırı derecede ısındı. Tamam ya, bir şey yok. Bir şey yok, tamam. Deden sağlam, problem yok.
Bu meslek sevdası kayınpederim sayesinde şey yaptık. E, kayınçım vardı, Allah rahmet eylesin, yirmi dokuz yaşında vefat etti. O başlatmıştı gönüllü itfaiyeciliği. Vefat ettikten sonra babam devam ettirdi. Biz de onun peşinden devam ediyoruz.
Rahmetli abim zamanında çok aktif bir görev yap aktif görev yapıyorlardı. Babam da dahil. Abim vefat ettikten sonra babam sürdürmeye başladı. Biz de onlarla birlikte baktık, ihtiyaç dahilinde eğitimlerimizi alıp profesyonel şekilde onlara yardım etmeye başladık. Merkezden gelen araçların biraz buraya geciktiğinden dolayı burada ihtiyaç oluştu. Biz de ailecek destek veriyoruz. Oğlum, eşim, babam hepimiz ailecek destek veriyoruz.
Ailenizde kaç kişi itfaiyeci?
Yedi kişiyiz. Ee, babam, oğlum, kardeşlerim, işte yengem, onlar. Ailecek eğitim aldık. Babama ihtiyaç dahilinde destek veriyoruz ailecek.
Aynı zamanda siz bazı vakalara aracınızla gidiyorsunuz.
Evet, genelde vakalar evimdeyken denk geldiği için e, itfaiyeye yetişemiyorum. Ben evimde ekipmanlarımı donanıp aracıma atlayıp yangın neredeyse o yangına dahil oluyorum. Bazen babamı yangınlarda göremediğim zamanlar da oluyor. Yani sadece babamın eri, emirinin altında olmadığım için diğer ekiplere de Dahil oluyoruz öyle.
Hı hı. Ne kadar süredir itfaiyecilik mesleğiyle ilgileniyorsunuz?
Yani gönüllü olarak yirmi seneye yaklaştı. Belki de yirmi sene geçti.
Hı hı. Nasıl başladınız peki?
Daha önce köyümüzde yangınlar oluyordu. Merkezden gelmesi zor oluyordu trafik sorunundan falan. Teşkilat kuralım dedik. Son anda işte bu büyükşehir bu on yedi Ağustos depreminden sonra gönüllü teşkilatını kurdu. Orada müracaat edildi. Onlar eğitim aldık. İtfaiyecilik temel eğitimi aldıktan sonra araç tahsis edildi. O şekilde devam ediyoruz. Şimdi biz e, gönüllü itfaiyeciye devam ediyorduk. Oğlum Mustafa ile beraber, ailemle birlikte. Fakat e, genç yaşta oğlum Mustafa rahmetli oldu. Ondan rahmetli olduktan sonra bize dediler ki işte e, yalnız kaldın. Yani bu işi yürütemezsin kendi işinle beraber. Bırak bu işi, yani teslim et aracı dediler. Biz de dedik ki yani bayrak düştüğü yerden kalkar. Biz oğlumun bıraktığı yerden ben zaten devam edeceğim, bırakamam dedim. Bu şekilde aktif olarak devam ediyoruz yani. Onun hatırası olarak e, kazalara, yangınlara gönüllü olarak koşturuyoruz.
Kaç yıl önce?
Büyükşehir, e, Büyükşehir Belediyesi de sonradan çok çalışmamıza istinaden e, iki bin on altı yılında yeni bir sıfır araç bize tahsis etti. Onunla kazalara, yangınlara, işte kurtarma olaylarına devamlı gidiyoruz. Bazen günde üç dört tane vaka peş peşe oluyor. Bazen de iki üç gün vaka olmuyor. Serbest duruyoruz. Damadım, kızım, oğlum, gelinim, onlar torunum. Onlarla aktif olarak çalışıyoruz. Bir de ek ilave olarak gönüllü ekibim var benim mesela. Yanımda çalışan işçilerim de falan. Onlar da eğitim aldı. Onlar da yardımcı oluyor kazalara, yangınlara. Gönüllü arkadaşlar var. Onlarla devam ediyoruz. Mesai saati yok, fark etmiyor.
Gözetmeden.
Gece gündüz telsizim yirmi dört saat açık. Telsizle ulaşılırsa, ulaşamazlarsa e, telefonla ulaşıyorlar. Telefonla e, hemen çıkış yapıyoruz. Bölgemize göre yani e, bölge hakimiz. Orman yollarını, fabrika isimleri, firma isimlerini bildiğimiz için kısa sürede olay yerine intikal ediyoruz. E, olay büyükse takviye ekipler geliyor zaten. Değilse, e, büyük değilse anons yanlış verildiyse veya takviye ekipleri geri çeviriyoruz.
Abi ön kaput tarafında ateş var.
Tamam.